Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Çoğunlukla LoL videosu çekmeye çalışacağım. Ama ben çekmeyeceğim tabii de kimleri izleyebilirsiniz ve hikayeleri nasıl öğrenebilirsiniz, onları size aktaracağım. Örneğin ben şu an girdiğim Oyun Bros. Bunu izleyin. Çok 200 bin abonesi oldu. Ben de bunu izliyorum çok. Bundan öğrendim zaten çoğu şeyi. Mesela hikayelerle bilgi vermek istiyorsanız Dora mesela. Statera işte. Bu hikaye ilginç hikayeleriyle meşhurdur. Hatta canlı yayın çekmişlerdi. Onları da öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi ben LoL videosu çekmeyeceğim. Oynuyorum çok sıklıkla ama çekmeyeceğim. Size sadece neyi izleyebileceğinizi göstereceğim. Örneğin Riot Games ve Oyun Bros yazarsanız eğer böyle bir işte Lovely, Dora, Aykorinci, Doskan ve Oyun Bros. Alicante ve Dumpy'yi tanırsınız zaten Riot Games yani. Hepsini çağırarak bir maç yaptılar. Çok çok zevk. İşte söylediğim gibi Dora, Haykorinci, Doskan, Laflı olmak üzere diğer isimler de var, onları şu an hatırlamıyorum. İzleyebilirsiniz. Oyun Bros burada Master'la çok iyi oynuyor. Haykorinci, Shen hatırladığım kadarıyla Lucian oynuyordu. Alicante ilk hatırlamıyorum da izlersiniz zaten. Oyun Bros çok iyi şey çalıyordu. Baron falan çok iyi çalıyorlardı. Onları ben dediğim gibi size hep böyle bilgiler vereceğim. İlk videomu böyle sonlandırmak istiyorum. Beğendiyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın ve bunları da haberdar olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.